Arkadaşlar bugün dört Eylül iki bin yirmi beş. Kovanlarımın bir tanesinden oğul çıkmış. Oğul dönemi bitti. Eylül ayında oğul çıkmaz ama on çerçeveli sıkışık kovanlarım vardı. O sıkışık kovanlarımın bir tanesinden oğul çıkmış. Geldiğimde bu ağaca konmuş. Bahçemi kontrollerim sırasında bu ağaçta oğulu gördüm. Şöyle yaklaşık bir buçuk iki çerçeve civarında tahmin ediyorum. Şimdi bu oğulu alacağım. Aldıktan sonra da zayıf gördüğüm bir kovanla birleştireceğim. Yoksa bu oğul pek kışı çıkarmaz. Bizim buralarda, benim bölgem Isparta, yaklaşık dört ay falan kış olur. Kışları sert geçer. Bu sebepten dolayı zayıf gördüğüm bir kovanla bu oğlumu birleştireceğim. Şimdi şöyle bir aparat hazırladım. Bu aparatın içerisine bir tane çerçeve bıraktım. Bu çerçeveyi oğulların bulunduğu yerde oğulları içine alacağım. Daha sonra da zayıf bir kovanımla birleştireceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, şu şekilde. Şimdi bu oğul tamamıyla bu peteğin içerisine birikecek. Daha sonra da diğer işlemlerimi yapacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.